Evet, tekrar merhabalar. Üsküdar'a Gelirken programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümümüzde konuğumuzu tekrar sizlere takdim etmek istiyorum. Üsküdar Üniversitesi Eğitim Uzmanı Sayın Ahmet Alkayış konuğumuz. Hoş geldiniz Ahmet Hocam.
Hoş bulduk Seyhan Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin diyoruz size.
Çok sağ olun hepimize.
Önemli bir dönemdeyiz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hı hı. E, hocam sözü size bırakacağım ama tercih süreci hakkında konuşalım istiyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle bu aşamada tabii ki tercih yapacak olan bütün adaylara ben kolaylıklar diliyorum.
Hı hı. Evet.
Zor bir süreç malumunuz.
Evet.
Şimdi aday üniversite sınavlarına hazırlanırken kafasında sadece bir soru işareti vardı.
Hı hı.
Bilinçli bir şekilde planlı ve program ders çalışmaktı.
Evet.
Ama şu anda ciddi anlamda spesifik konular var ki, örnek veriyorum işte hangi meslek olacaktır, acaba puanlarım ondan sonra nasıl gelecektir, yetecek mi, başarı sırası nasıl olacaktır?
Yetecek mi? Nasıl olacak?
Ciddi anlamda bunun kaygısı var. Bu anlamda endişelenmesinler. on sekiz Temmuz'u beklesinler.
Hı hı.
Ondan sonraki süreç daha net olur, daha belirleyici bir süreç olacağını onlara ifade etmek isteriz.
Evet, önemli bir süreç gerçekten.
Evet.
Adayların heyecanla yaşadığı bir dönemdir bu dönem, biliyoruz.
Hı hı.
Bizler de aynı heyecanı paylaşıyoruz ama e, isterseniz genel takvim hakkında bir konuşalım hocam. Tekrar altını çizelim bazı tarihleri özellikle.
Hı hı. Evet.
Hı hı.
Şimdi, e, Seyhan Hanım, biz on bir Temmuz itibariyle zaten tanıtım günlerimize başladık.
Evet.
Tercih ve tanıtım günleri adı altında.
Hı hı.
E, on sekiz Temmuz'da sınav sonuçları açıklanacaktır.
Evet.
on sekiz Temmuz'da sınav sonuçları açıklandıktan sonra yirmi altı Temmuz ile iki Ağustos tarihleri arasında Ö S Y M tercih bildirim işlemi gerçekleştirecektir.
Hı hı.
Yani aday orada artık istediği bölümün tercihini yapıp Ö S Y M'ye bildirecektir. Daha sonra Ağustos'un ikinci haftasında ise yerleştirme sonuçları açıklanacaktır.
Hı hı.
on beş Ağustos ile on dokuz Ağustos tarihleri arasında ise üniversite kayıtları başlayacaktır.
Hı hı.
Daha sonraki aşamada da zaten ek yerleştirmeler olacaktır. İşte Ağustos'un sonlarına doğru, Eylül'ün ilk haftası ise ek yerleştirmelerin kayıtları devam edecektir bu süreçte.
Hı hı. Bu tabii çok önemli aslında, bu tarih aralıkları kritik de, yani iki Ağustos konusu özellikle, değil mi?
Kesinlikle. Hı hı.
Hafta içi bir tarihe geliyor.
Doğru.
Ee, adayların e, böyle soru işaretleri var mı burada bir e, özellikle belirtmek istediğiniz şeyler? Bu tarihler değişir mi gibi?
Aslında, eee, evet, iyi bir yere değindiniz. Yani biz zaten tercih sürecini beş Ağustos'a kadar, eee, sürdürüyoruz. Sürdürmemizin de gerekçesi Ee, yirmi altı Temmuz iki Ağustos tercih sürecinin aslında son bitim tarihi ama hafta içine denk gelmesi, tatil sürecinde olması, adaylar önceki yıllarda benzer böyle bir istekleri vardı.
Hı hı, ama hı hı.
Ee, bir iki gün uzatıldı. Böyle bir beklentimiz var tabii ki ÖSYM'de şu anda iki Ağustos son bildirim tarihidir diye.
Hı. Bildirim ama bu çok önemli.
Evet, kesinlikle buna dikkat etmek lazım.
Evet, evet, ÖSYM'de bu.
Tabii ki son güne de kalmamaları gerekir.
Hı hı.
Özellikle işte son günlerde ciddi anlamda yoğunluğun artması, ÖSYM'deki nasıl?
Hep kalınır mı hocam peki? Hep kalınır mı son günlere?
<laughs> Öyle bir yapımız var.
Genel şeye uygun olarak.
Son, son dakikalara bırakıyoruz kesinlikle.
Evet, evet, evet.
Evet, yani son günlere bırakmayalım.
Bırakmamakta evet fayda olabilir muhakkak ki.
Evet, kesinlikle.
Peki bu sene değişiklikler var diye biliyoruz hocam, değil mi?
Evet, evet.
Ee, tercihlerle ilgili e, sayılarda mı bu özellikle hocam?
Hı hı. Ee, yani her sene Seyhan Hanım olduğu gibi bu yılda ciddi anlamda ÖSYM'nin yapmış olduğu değişiklikler var.
Hı hı.
Özellikle bunların başında e, tercih sayısı geliyor. Yani otuzdan yirmi dörde düşürülmesi.
En önemlisi.
Ee, tabii ki bu belki neden düşürüldü?
Neden düşürülür hocam?
Dün de bunu ifade ettik ama e, sizin evet sorduğunuz soruyu belki evet velilerimiz ondan sonra adaylarımız da aynı şeyi söylüyorlar ama e, düşürülmesinin sebebi zaten iki bin on yılında tercih sayısı e, otuza yükseltildi. Daha sonraki süreçlerde ÖSYM'nin ve YÖK'ün yapmış olduğu bir sayısal veri araştırması var.
Hı. Hı hı.
İlk on tercihten sonra e, yerleşen adayların kayıt yaptırmadığı ya da daha fazla işte gitmediği söz konusu oldu.
Hı.
Aslında adayın kafasında zaten belli meslekler, belli üniversiteler var.
Yani gerektiğinden fazlaydı e, sanırım burada.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Hatta daha önceki yıllara gidelim. İşte doksanlı yıllarda işte on sekiz tercih, daha sonra yirmi dörde falan çıkarıldı.
Hı. Hı hı hı.
Yani yirmi dört olması onları kaygılandırmasın. Zaten aday ilk on tercih içerisinde gidiyor.
Hı. Hı hı. Zaten şu.
Ee, kesinlikle. Bir diğeri de özellikle bu aşamada yani önceki, e, haftalarda da e, YÖK Başkanı Sayın Yekta Saraç'ın yaptığı bir kontenjanlarla ilgili bir açıklaması vardı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Biraz oradan açık öğretime de e, hocam geçiş yaparsak hatta.
E,
Hı hı.
Olur tabii ki e, bu yıl özellikle yüzde beş civarında bir kontenjan artışı oldu.
Hı hı.
Şu anda lisans ve ön lisansların tamamında sekiz yüz altmış yedi bin civarında, altmış yedi bin civarında bir ondan sonra kontenjan var. E, tabii burada kontenjan artışı var ama kademeli bir şekilde sizin de ifade ettiğiniz gibi açık öğretimlerde kontenjanlar daraltılıyor.
Hı hı.
Gerekçesi ise özellikle e, açık öğretimin bazı programlarını kazanıp da kayıt yaptırmayan aday sayısı çok fazlaydı. Yani takdir edersiniz Y G S'de zaten yüz elli barajını aşan her aday kayıt yaptırama, yaptırabilme hakkına sahipti.
Hı hı. Evet.
Ama daha sonraki dönemlerde bu kayıt olayı azaldı. Ee, ve ciddi bir şekilde bunların sayıları azaltılması çok da iyi oldu. Hatta orada Biraz sonra da değineceğiz. Özellikle açık öğretimin kontenjanlı bölümlerini seçip bir sonraki yıl üniversite sınavına aday hazırlandığında orta öğretim dediğimiz diploma notu yarı yarıya düşecektir.
Hı hı. Hı hı. Bu çok önemli bir şey aslında tabii hocam.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bahsettiğimiz.
Yani, e, biz daha önce de program öncesinde konuştuk sizinle de bunu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bazı adaylar şunun farkında değiller.
Hı hı.
E, ben hocam kazandım ama kayıt yaptırmadım.
Tabii.
Yani kayıt yaptırıp yaptırmamak bir şey değiştirmiyor, biliyor musunuz? Kazandık, kontenjanlı bölümünü kazandıktan sonra orta öğretim başarı puanı yarı yarıya düşer. Sadece ve sadece, e, sınavsız geçişlerde bu olay söz konusu.
Tabii. Bu çok Evet, evet. Bu bizzat benim başıma geldiği için biliyorum.
Evet.
Yani adayları ben özellikle uyarmak istiyorum. Yani bir bölümü yazdınız, işte öylesine de olsa yazdınız, işte kazandıktan sonra değil mi hocam?
Hı hı.
Bir sonraki sene için büyük bir şey bu. Yani benim başıma geldiği için de biliyorum.
Büyük bir kayıp. Çok ciddi bir kayıp. Hatta işte sizin başınıza gelmiş yakın bir örnek daha vereyim ben. Ee, iki bin on iki tercihler döneminde bir adayımız hakikaten çok başarılıydı.
Hı hı.
Ee, Y G S iki puan türünde Türkiye'de ilk bin iki yüzdeydi. Daha sonra, e, lisans yerleştirmeler açıklandıktan, ortaöğretim başarı puanı eklendikten sonra bu aday on bir bin liraya kadar geriledi. Çünkü ortaöğretim başarı puanı yarı yarıya düşmüştü. Ee, burada özellikle adaylara ve, e, bunların arkasında gerçekten ciddi bir destek olan ebeveynlere şunu söylüyoruz.
Ya.
Eğer aday bu yıl istediği ondan sonra tercih listesinde herhangi birine gitmeyecekse kesinlikle yazmasınlar.
Gitmeyeceksin.
Çünkü yani örnek verelim, daha somut bir örnek verelim. E, ortaöğretim başarı puanı biliyorsunuz otuz ile altmış arasında bir dilim var. En yüksek altmış.
Hı hı.
Adaya diyelim ki bana, e, elli ortaöğretim başarı puanı diploma notum geldi. Ben bu yıl tercih yaptım, gitmedim. Yeniden hazırlandığım takdirde bana bir sonraki yıl sadece yirmi beş puan gelecektir. Bu çok ciddi bir kayıptır.
Evet.
Buna lütfen dikkat edelim.
Çok hayati sonuçlar, yani bütün kariyer planlamasını e, çok değiştiriyor.
Ee, kesinlikle alt üst edebilir. Kesinlikle. Az önce bahsettiğim aday tıp fakültesine çok çok rahat bir şekilde gidebilecek adayken daha sonra farklı bir bölüme gitti. Ee, bir diğer önemli değişiklik önceki yıllarda da zaten söz konusuydu.
Hı hı.
Tıp fakülteleri için ilk kırk binin olması, e, hukuk fakültelerinin yüz elli bin barajının olması.
Evet. yüz elli bin olması ki bu hukukta geçen yıl e, diye e, belirtmiştiniz daha önce de.
Ondan evet, geçen yıl gelen bir süreçti bu. E, mimarlıkta ise şu anda iki yüz bin başarı sırası, mühendisliklerde orman su ürünleri hariç iki yüz kırk bin başarı sırası var ama, e, önümüzdeki yıl, e, diğer bölümlerde de özellikle bu başarı sıralarının geleceğini bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Diş hekimliği olabilir, eczacılık olabilir, diğer, e, bölümlerde de böyle başarı sıraları gelecektir.
Hı. Diğer. Şimdi adayların işleri biraz daha e, zor artık.
Evet.
Sadece Yani yüksek puan e, şey olmayacak. E, bir de başarı sıralamasını da düşünmeleri gerekecek.
Tabii tabii başarı sıralaması olacaktır o da. Kesinlikle çok önemli.
Sadece tıp ve hukuk diye biliyorduk ama bu sene itibariyle e, mimarlık iki yüz bin ve mühendislik de iki yüz kırk bin dedi Ahmet hocamız.
Hı hı. kırk bin.
E, bu konularda yine sormak istediğiniz e, konular, sorular olursa e, sizlere başvurabilecekler. Peki buradan ön lisansla ilgili e, başarı sırasıyla ilgili e, devam e, etmek isterseniz hocam.
Tabii ki. Hı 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 hı.
Hı hı. E, adayı nasıl etkileyecek?
Evet. Şimdi e, iki bin on altı ön bilgi amaçlı tercih kılavuzu çıktığında e, çoğu aday da belki işte eğitim uzmanları ya da rehber öğretmenler baktığı takdirde orada bir başarı sırası vardı.
Hı hı.
Başarı sırasının gelmesi belki birden fazla soru işareti getirecektir bize. Bunlardan biri hocam avantaj mı, dezavantaj mı, nokta atışı mı ya da nasıl olacaktır diye. E, kesinlikle ön lisansların özellikle başarı sırasının gelmesi çok daha iyi oldu. Ben buna nokta atışı diyorum. Biz lisans tercihi yaparken nokta atışı artık yapıyoruz yani.
Hı hı. Bir örnek verelim mi hocam?
Örnek verelim. Diyelim ki anestezi bölümündeki bir adayın geçen yıllarda Y G S içerisinde aldığı puan türüne baktığınız içerisinde e, iki yüz kırkla alan bir puan.
Hı hı.
Başarı sırası değişebilir. Yılların çünkü sınav başarıları farklı olduğu için puanlarda düşüş ve yükselişler çok fazla.
Hı hı.
Ama orada eğer ilk altı yüz bin başarı sırasıyla almışsa bu aday altı yüz elli binde olduğunda ya da yedi yüz binde olduğunda çok rahat bir şekilde bu bölümleri yazabilir. Yani aradaki skala biraz daha daraltılmış olur. Daha net, daha nokta atışı dediğimiz bir tercih olayı olacaktır.
Hı hı.
Onun için, e, Y G S ön lisansdaki özellikle sınav geçişler hariç gelen başarı sıraları bence çok daha iyi oldu.
Hı hı.
Hatta gecikmiş olan bir şeydir bu.
Puandan sıralamaya geçiş oldu dediniz.
Evet, kesinlikle.
Peki e, Ahmet Hocam, e, özellikle tercihlerini belirtirken Ö S Y M'ye e, nelere dikkat etmeleri gerekir adaylarımızın?
Hı hı. Evet.
E, birkaç e, başlık halinde söyleyelim mi buradan?
Tabii ki, tabii ki. Ee, şimdi tercih süreci evet her zaman önemlidir ve her seferinde ben bunu dile getiriyorum. Ee, bu dönemi tıpkı ben adayların diliyle konuşuyorum, bir savaşa benzetiyorlar. Ee, savaşı siz işte meydanda, muharebede kazandınız. Daha sonra masa başında kaybedebiliyorsunuz. Ee, sınavlara çalış, kesinlikle sınavlara çalışmak bir teknik işidir.
Bu kadar net aslında tablo.
Tercih süreci ise bir strateji işidir. Yani masa başında kaybetme olayı nedir? Adayın elinde çok ciddi bir başarı sırası vardır. Puan türlerinde hakikaten gidebileceği birden fazla bölümler için puanları ve başarı sıraları yeter ama aday sağlıklı bir tercih yapmadığı dönemlerde açıkta kalabilir çok fazla. Hmm. Onun için, e, benim burada özellikle adaylara önerim, e, ilk yerleştirmelerde istedikleri bölümlere gitsinler, ek yerleştirme döneminde kalmasınlar. Çünkü ek yerleştirme döneminin şöyle dezavantajları da vardır. Bir aday kendi puanına eşdeğer olan ya da kendi puanından düşük olan yerleri seçebilir.
Hı hı.
Yüksek olan yerleri seçemiyor.
Hı.
E, bunlara dikkat etsinler. Bir diğeri de diyelim ki bizim şu anda tercih listemiz hazır. Biz otuz tercih listesinden işte diyor dedik ya yirmi dörde düşürüldü. yirmi dört tercihin tamamına da ben gidiyorum dediği takdirde içi çok rahat bir şekilde onların özel açıklama ve koşullar bölümü var. Lütfen ve lütfen oraya dikkat edelim. Çünkü daha önceki yıllarda yine kaçıran çok fazla.
Açıklamaları kaçıranlar oluyor değil mi? Okumayanlar oluyor maalesef ki.
Çok fazla.
Bu kadar önemli bir alan.
Ee, ben tercihler döneminde tercihler Ö S Y M bildirilmeden önce şöyle bir örnekle de karşı karşıya geldim.
Hı hı.
Ee, yaklaşık işte bir altı yedi yıl önceydi. Bir aday yanıma geldi. Tercih listesini getirmiş. Hocam şu benim tercih listem diye inceledim. Gayet güzel ama erkek aday baktım ki ebelik bölümüne yazmışlar.
Hı hı. Ya.
Hangi rehber öğretmenle ya da hangi eğitimciyle ya da kimlerle bunu yaptın hocam? İşte falan yerde.
Yıldızları okumadıkları için.
Tabii tabii bu işi bilen biriyle yaptım dediği takdirde hakikaten ben orada bir kez daha düşündüm. Şimdi ebelik bölümünün Ö S Y M kılavuzunun yetmiş sekizinci maddesinde sadece kız adaylar başvurabilir. Buna benzer diğer bölümlerde de var. Ee, ve aday bunun farkında değildi. Olabilir, adaylar şu anda çok yoğun olabilirler.
Kafası karışık tabii, endişeli, heyecanlı.
Kafası karışıktır, beklentisi çok fazla, işte ailenin beklentisi var.
Bazı adaylar bir yıl boyunca, bazıları iki yıl boyunca hazırlanıyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle biraz daha hassas olalım. Yani burada kendi meslektaşlarıma ve bu işi hakikaten, e, gönül veren ve çok ciddi bir şekilde yapan değerli arkadaşlarımıza burada önerim. Biraz daha hassas. Çünkü her adayın biz hayatını belirliyoruz. Bir yönü veriyoruz, bir çizgi çiziyoruz. Hemen şunu da hatırlatalım. Tercih günlerimiz başladı dedik. Ee, biz merkez yerleşkemizde şu anda bütün bölümlerimizin hocaları, artı ondan sonra yedi rehber danışman, tercih uzmanı, artı altmışa yakında öğrencimizle biz gelen öğrenci adayları ve ebeveynlerin sorularını ondan sonra cevaplıyoruz, onlara yardımcı oluyoruz.
Hı hı. Burada
Ee, bu süreç tabii ki beş Ağustos'a kadar devam edecektir. Onları üniversitemize de bekleriz buradan.
bekliyoruz. Peki e, puan e, türü değişiklikleri de oldu değil mi hocam bu süreçte?
Evet.
Ve Üsküdar Üniversitesi'nin bölümlerinde de e, bu değişiklikler e, var. Bir iki bölümde sanırım.
Hı hı.
E, onları da e, biraz detaylı bilgi verelim mi?
Hı hı. Tabii ki, tabii ki. Ee, önce Türkçe Matematik bölümünden başlayalım. Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümümüzün Türkçe Matematik ikiden alan bir puan türüne sahipti.
Hı hı.
Ee, son değişiklikler içerisinde Türkçe Matematik ikiden Türkçe Matematik üçe çıktı.
Hı hı.
Ee, şimdi tabii ki Türkçe Matematik üç olması yine akla birden fazla soru getirecektir. Onlardan biri, hocam şu anda Türkçe Matematik, e, üçte herhangi bir başarı sırası yok.
Hı hı.
Puan yok. Neye göre tercih yapacağım?
Evet.
Ee, bizim özellikle, e, Hayat Tercihtir ve iki bin on beş taban puanlar, e, kitapçığımızda Örnek olması amacıyla biz iki bin on beşin başarı sıralarını ve puanlarını özellikle oraya ekledik.
Hı hı.
E, artı bunların dışında Türkçe Sosyal birden Türkçe Sosyal ikiye geçen İletişim Fakültemizin bölümleri, yeni medya ve gazetecilik, halkla ilişkiler gibi bölümlerimiz söz konusu.
Hı hı. Evet.
Şimdi adayların burada evet, e, kafası karışık gelebilir. Artı süreç çok yoğun gelebilir. Ama, e, bizim biraz daha hassas olmamız lazım onlara karşı. Evet, aday diyor ki hocam hiçbir puan yok, başarı sırası yok, ne yapmalıyım? Hemen onları rahatlatmak adına önce konuşmak gerekir. Evet doğru, haklısın ama geçen yılın başarı sıraları ve puanları bizim için birer referedir.
Hı hı. Evet.
Onlara bakarak tabii ki yola çıkarak örnek verelim.
Oradan yola çıkabiliriz en azından.
Bugün tam burslu siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler biz iki bin on beş yılında ilk yetmiş beş binle aldık.
Hı hı. Hı.
Şimdi T M üç puan türüne geldiğinde yine oralara yakın olacaktır. Ve burada adayların biraz daha rahat olmalarını, e, istiyorum. Neden? Çünkü Türkçe Matematik üçteki edebiyat ve coğrafyanın kat sayısı daha yüksek. T M grubundaki adayların Türkçe Matematik üç puan türündeki, e, puanları daha yüksek ve başarı sıraları daha iyidir diye ifade etmek isterim.
Hı hı hı. Nasıl bir sıralamayla yazılmalı o zaman hocam?
Ee, şimdi adaylar özellikle neler yapmalı? Sıralama içerisinde öncelikle en çok istediği bölümü, en fazla istediği bölümü başa yazmalı. Artı iyi bir yere değindiniz. Biz tercihler döneminde her zaman üç ana maddeden, üç skaladan bahsederiz.
Hı hı.
Bunlar nelerdir? üç farklı maddedeki birinci yapımız ütopik tercih. İkinci yaklaşımımız ideal tercih. Üçüncüsü garanti tercih.
Hı hı hı.
Örnek verelim. Ben şu anda Türkçe Matematik üçte ilk yetmiş beş bindeyim.
Hı hı.
Ahmet Hocam ilk yetmiş beş bindesiniz ama elli bindeki yeri yazabilir miyim? Çok rahat bir şekilde yazabilirsiniz. Çünkü, e, başarı sıraları ve buna bağlı olarak puanlar her sene değişebilir. Yani ütopiklere birkaç, e, tercih yazabilirsiniz. Yani öğrencilerin diliyle konuştuğumuzda hocam bu bir ölü tercih. Evet, ölü tercih görünebilir.
Tam da onu sormak istiyorum. Bu aralar bu ölü tercih e, kelimesi.
Muhabbeti çok fazla ölü tercih.
Evet evet çok duyulan bir şey. Nedir?
Seyhan Hanım, sonuçta yirmi dört tercih hakkımız var.
Evet.
Hmm. Neyle dolduracağız? Artı adayın istediği bir zaten bir bölüm ve bir üniversite. En azından içinde ukde diye bir şey kalmaz. Ben yazdım gelmedi diyecektir orada.
Anladım.
Değil mi?
Bu da odur
Tabii ki orada, e, dört beş tercih yüksek olabilir. Biz buna ütopik tercih ya da öğrenci diliyle, e, ölü tercih diyebilirler.
diyebilirim.
Olsun. Önceki yıllarda tabii ki ideal tercihlerde yetmiş beş bindeyim ben şu anda.
Ve ideal tercihler var dediniz ondan sonra. Hı hı.
İlk işte yetmiş bin, yetmiş beş bin, seksen bine kadar olan ya da yüz bine kadar olan yerler, evet ideal gelebilecek olan yerler. Daha sonra belli olmaz. Her senenin az önce ifade ettiğimiz gibi başarı sıraları ve puanlardaki değişimler olduğu için aday diyor ki ben kesinlikle böyle üniversitede olmalıyım.
Hı hı.
O zaman ne yapacaksın? yetmiş beş bindeki aday yüz elli bin başarı sırasına kadar inmeli.
Hı.
Neden? Hocam çok fazla değil mi? Tabii ki oradaki skalayı geniş tutması gerekir. Yani bir sonraki yıl hazırlanmayacaksa aday ilk yüz elli binde istediği bölümse mutlaka yazmalı. üç ana e, adım çok çok önemli. Ona dikkat etmelerini özellikle istiyorum ondan.
Hı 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 hı. Evet. Peki, e, geleceğin mesleklerine de biraz e, değinelim mi hocam? E, şimdi her zaman bir takım meslekler bazı yıllarda daha ön plana çıkar.
Evet. Hı hı.
E, ilerleyen yıllar için bazılarından daha çok bahsedilir olur. Neler söylemek istersiniz?
Ee, şimdi Seyhan Hanım, sık sık katıldığımız programlarda da bunu dile getiriyoruz. Özellikle adayların da en fazla merak ettikleri alanlarla ve bölümlerle ilgili zaten bu sorulardır. Ee, hiçbir zaman şu meslek çok çok iyidir ya da çok daha farklıdır, olumsuzdur e, diye bir kavram üretmek doğru değildir. Ben her zaman şunu ifade ederim. Hiçbir mesleğin gelecekle ilgili tabii ki bir garantisi yoktur. Belli başlı meslekler haricinde.
Hı hı.
Ama aday o bölümde kendi üstüne düşeni çok ciddi bir şekilde yapmış. Üniversite yıllarında gerekli donanıma sahip olmuş, gerekli sertifikalarını almış, dil eğitimini ondan sonra çok iyi bir şekilde tamamlamış, Erasmus çalışmalarına katılmış vesaire. Bunları yaptığı takdirde çok rahat bir şekilde istediği yerde, kamu ya da ondan sonra özel ya da S T K'larda çok rahat bir şekilde iş bulabilir.
Bulabilir. Yani burada meslek e, konusuna odaklanmamak yani lazım değil mi?
Ama
Yani çünkü herkesin...
tabii ki ya çok ivmesi yüksek olan evet belli başlı meslekler var. Doğru, tabii ki bu Türkiye'nin bir gerçeği var. Ya da işte global düşündüğümüz zaman dünya genelinde bu böyledir zaten. Belli başlı meslekler evet her zaman işte e, puanları en yüksektir. Ondan sonra talep edilen bugün tıp fakülteleri olsun, ondan sonra diş hekimliği, hukuk ya da psikoloji, e, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler benzer bölümler tabii ki ama e, bunların dışındaki e, yüzlerce bölüm çok daha fazla. O alanda aday eğer gerekli donanıma sahip olmuşsa, e, Nevzat Hocam'ın çok güzel ifade ettiği bir kavram var.
Hı hı.
Temel taş olmak gerekir. Temel taş olduktan sonra çok rahat bir şekilde iş imkanlarına sahip olacaktır.
Peki kararsız adaylara ne diyorsunuz hocam bu noktada?
Evet, e, zaten bu süreçte en fazla karşılaştığımız e, adayların öyle bir yapısı var. Çünkü e, geçti.
Şimdi kafalar karışık dedik zaten.
Tabii çok ciddi bir şekilde salı günü hatta buna benzer bir adayımız geldi.
Dolayısıyla
Kafası karışık olan adayı direkt biz kariyer merkezimize yönlendirdik. Ee, Hollanda'nın bir kariyer testimiz var, doksan soruluk ve orada e, doksan soruyu aday e, cevapladıktan sonra altı kişilik tipi ortaya çıkacaktır. Şimdi aday geldi. Kariyer testini ben değerlendiriyorum orada. E, tabii konuşuyoruz kendisiyle.
Ve adayın istediği bölüm ön lisans, ilk ve acil yardım. Evet hocam, zaten benim istediğim alanda böyleydi.
Hı.
E, kişilik tipleri tam da bana göre sosyal ondan sonra bir alan ve sağlık alanı olduğu için benim istediğim bir alanda.
Evet.
İyi ki bu kariyer testini uygulamışım.
İsterseniz bir kez daha tekrarlayalım bu, e, Holland kariyer testine adaylar nereden ulaşabilirler?
Doğru.
Çünkü önemli bir test gerçekten de meslek seçiminde.
Kesinlikle.
Nereden ulaşabiliyorlardı hocam?
Ee, üniversitemizin web sayfasına girdiklerinde Üsküdar Edu nokta T R adresinden e, kariyer testi e, linkimiz var.
Yani Üsküdar Edu nokta T R. Hı hı.
Orada zaten Holland kariyer testinde ve doksan soruluk bir kariyer testi ve altı kişilik tipi mutlaka kararsız olan adaylar.
Hı hı. Hı hı. Ulaşılabilir.
Ben bile uyguladım biliyor musunuz? Yani e, hakikaten evet doğru, kariyer testine ben baktım.
Nasıl hocam?
E, yüzde yetmişlerin üzerinde bir realitesi vardı. E, onun için burada kararsız olan adaylara ben şunu öneriyorum. Lütfen kariyer testimizdeki Holland'ın e, testini uygulasınlar ki.
Hı hı. Uygulasınlar. Ve aday sayfasını da, aday web'i de, e, incelesinler değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle incelesinler.
Üsküdar Üniversitesi'nin ve aday sayfasını da incelesinler.
Evet. Kesinlikle.
Ee, peki hocam, e, adaylara eğitim hayatları için bunun dışında ne tür tavsiyelerde bulunmak istiyorsunuz? Ee, bir kez daha, e, altını çizecek olursak ve, e, konuştuğumuz çerçeveye ilave etmek istediğiniz başka neler var programımızın sonlarına doğru yaklaştığımız için?
Evet. Evet. Şimdi e, öncelikle burada adaylarımızın biraz daha araştırmacı olmalarını istiyoruz.
Hmm.
Yani ders çalışma süreci daha bitmedi.
Hı hı.
Şu anda mesleklerle ilgili araştırmalar yapıyorum.
Evet.
Ee, vakıf ve devlet üniversitelerinin tanıtım günleri var şu anda. Mutlaka e, imkanlar dahilinde gidip ziyaret etsinler.
Hı hı.
Birebir bölümün hocalarıyla görüşsünler. Artı bölüm hakkında var olan çalışmalar nelerdir? Akademik kadroda kimler var? Bunlara dikkat etsinler. Ve sağlıklı bir tercih sürecini geçirmek için, geçirmek için acele etmemeleri lazım. Yani yirmi altı Temmuz'da başladığında hemen ÖSYM tercih bildirmemelerini öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Şimdi aslında şöyle bir, e, şey de var değil mi hocam? E, bu dönemlerde, e, gençlerde bir acele oluyor. Yani bir an önce, e, olsun ve bir an önce iş hayatına başlayalım.
Tabii. Olsun, gerçekleşsin. Evet.
Ama aslında bu dönemleri çok iyi düşünmek, değerlendirmek lazım. Çünkü iş hayatı neticede olacak. E, ama bir yanlış seçim olursa çok da kendi, e, kişiliğiyle uyuşmayan, e, çok da iyi bir şey değil bu.
Kesinlikle. Yani burada amaç sadece üniversiteyi kazanmak, sadece üniversitede olmak için değil, önemli bir süreç.
Hı hı. Evet.
Çünkü siz bundan sonraki hayatınızın tamamını belirliyorsunuz. Ee, meslek insanın bir hayat tercihidir. Ee, ve hayatı boyunca onunla ilgili kariyerini geliştirecektir, çalışma sahasında kendini orada ispatlayacaktır. Bu gerekçeyle adayların biraz daha bu meslekleri araştırırken kendi kişilik yapılarına uygun olup olmadığını, masa başında çalışmayı sevmeyen bir adaya siz masa başındaki bir mesleği tercih ettiğiniz takdirde sıkılacaktır.
Hı.
İstemeyerek her sabah işe gidecektir.
Hı.
O adayı daha çok işte sahaya yönlendirmek gerekir. Ve bunların yanında eğer e, sözel ve sosyal bilimlerdeki bazı okumalarını ya da araştırmaları çok daha fazla olduğu bir alana siz işte sayısal bölümdeki öğrenciyi yönlendirdiğiniz takdirde aday orada mutsuz olacaktır.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Evet.
İstediği alanda eğer kendini yetiştirirse hiçbir zaman açıkta kalmaz.
Peki çok zıt şeyleri aynı anda istiyor mu, e, bazı adaylarda?
E, karşılaştığımız çok fazla.
Yani bu noktada sizin işiniz de çok zor değil mi?
Aday,
Şu an onu düşünüyorum.
tabii tabii.
Yani, e, iki üç tane çok farklı şeyden bahsediyorsa aday size nasıl bir yönlendirme, e, yapabilirsiniz?
Ee, şimdi orada aday Türkçe matematik bölümünde olduğunda aynı zamanda T S bölümündeki meslekleri, hatta e, matematik fen e, dört ya da matematik fen ikideki puanları, çünkü matematik ve geometri sınavına girmiştir.
Hı hı. De. Hı hı.
Ortaya çıktığında, aa hocam aslında ben mimarlıkta yapabilirim.
Bir yandan İngilizce, bir yandan, e, işte mimarlık, bir yandan sözel bir şey.
Tabii tabii birden fazla birden fazla meslek var.
Hı hı hı.
Birden fazla ondan sonra beklentisinin olduğu alanlar var. Ama burada adayın en fazla zaten e, yüzdelik dilimi olarak e, bunu ifade ettiğimizde yüzde elli bir aday hangi mesleği çok istiyorsa yüzde elli bir diyorum.
Hı.
E, ona gitmesi daha sağlıklı olur.
Hı hı.
Tabii ki yetenekleri çok fazla olabilir ama hangi alanda ön plandaysa tekrar kariyer testimize bir referans gönderiyoruz.
Hı hı.
Ee, oradaki zaten testin sonuçlarına göre bütün meslek dalları ortaya çıkacaktır orada. Hangi mesleklerde aday başarılıysa orada çok rahat bir şekilde kendini ifade edebilir.
Yüzde elli biri, e, referans alalım diyorsunuz.
Alalım. Alalım.
E, anladım.
Kesinlikle.
Peki o zaman, e, web sitemizden aday öğrencilerimize bu Holland testine bir bakmalarını bir kez daha önerelim.
Kesinlikle. Öneriyoruz. Kesinlikle.
Önerelim. Evet.
Kesinlikle.
E, eklemek istediğiniz başka bir şey var mı hocam?
Teşekkür ederim.
Hı hı.
Ee, bütün burada tekrardan tercih yapacak olan adaylara ve bunların her zaman arkasında maddi manevi güç olan e, anne ve babalara biraz daha kolaylıklar diliyorum.
Hı hı.
Sabırlı olmalarını istiyorum.
Hı hı.
Ee, süreç tabii ki geçecektir. Biraz sancılı bir süreçtir ama olsun. Tatlı bir süreçtir, öyle diyelim. Keyifli bir süreçtir bu.
Evet, evet. Olması gereken, e, ve olan bir dönem.
Evet. Kesinlikle.
E, evet, çok teşekkür ederiz, e, hocam.
Rica ederiz.
E, sizden birçok konuda detaylıca bilgiler aldık. İnşallah, e, adaylarımıza da faydalı olacaktır bu bilgiler diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, bugün de Üsküdar'a Gelirken programının, e, sabah kuşağının sonuna geldik. E, konuğumuz eğitim uzmanı Sayın Ahmet Alkayış'tı. Tercih dönemine dair, e, kafanıza takılacağını düşündüğümüz sorulara yanıtlar aldık. Öğleden sonra saatler on altıyı gösterirken bizler yine stüdyomuzda olacağız ve Üsküdar'a Gelirken diyeceğiz bir kez daha. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.